Merhaba arkadaşlar, farklı bir modelle devam ediyoruz. Modelimiz için ilk önce bir zürafa aralıklı köprü yapıyoruz. Köprünün üzerine 13 tane pırpır ve pırpırlarımızı birleştirmeye geldi sıra. Şu an pırpırlarımızı birleştiriyoruz. Birleştirdik. Şimdi ikinci sırayı yapıyoruz üstüne. İlk zürafanın üstüne düğüm atmayıp bir zürafa daha yapıyoruz. Zürafa daha yapıyoruz ki zürafalar azalmasın. Normalde her sırada zürafalar azalıyordu bu tür modellerin üstünde. Azalmasın diye ilk pırpırın üstündeki zürafada düğüm atmayıp bir zürafa daha yaptık. Şöyle yine çevirip üçüncü sıramıza yapıyoruz. Aynı şekilde zürafanın içine düğüm atmayıp bir zürafa daha yapıyoruz.
Üçüncü sıramızı bitirdik. 3 sıra yaptık pırpırların üzerine. Üçüncü sıramızı bitirdik. Tekrar ters çevirip düğme atıyoruz. İlk zürafanın üstüne düğme atıp 3 tane pırpır yapıyoruz. İlk zürafanın içine 3 tane pırpır yaptık. Bir zürafa boş bırakıp şöyle ipimizi uzattık ve 3 pırpır daha yapıyoruz. Yine bir zürafa boş bırakıp diğerini uzatıyoruz ipimizi. Orada da yine 3 tane pırpır yapıyoruz. Aynı şekilde ipimizi uzattık. Bir zürafayı boş bırakarak ve 3 tane pırpır. Modelimiz böyle devam ediyor. 2, 3. Şöyle. Çok hoş bir model oluyor. Tam gözükmüyor ama bulanık çıkıyor. Niye bilmiyorum. Şöyle ipimizi çevirdik ve şurada bir tane zürafa kalmıştı.
İçinden geçip şu şekilde ilk pırpırımıza bağlıyoruz. Sonra bunları birbirine bağlıyoruz. Küçük zürafalar oluşuyor. Şöyle birbirine bağlıyoruz hepsini. Küçük zürafa ve köprülerle. Küçük köprüler. Şöyle. Tekrar çevirip şöyle. Şurada bir zürafa kalıyor. Köprü. Köprü ve bir zürafa şeklinde.
Modelimiz bu şekilde bitiyor. Şöyle. Sonra arkasında zürafa işleyerek modelimizi bitiriyoruz. Modelimiz bu şekil bitiyor. Sonra üstüne birkaç sıra zürafa işleyerek başka model koyuyoruz. Şöyle şu ikinci köprünün üstüne zürafaları işliyoruz. Ve modelimiz bu şekilde bitmiş oluyor. Şöyle zürafa işleyerek devam ediyoruz. Daha sonra üstüne istediğiniz modeli koyabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Şöyle bulanık görünüyor. Şu şekilde. Herkese kolay gelsin.